Herkese merhaba, ben klinik psikolog Burcu Pasvanoğlu. Psikoloji lisans eğitimimi İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde ve University of Liverpool'da çift diploma programı ile tamamladım. Hemen akabinde University of Sussex'te klinik psikoloji yüksek lisans eğitimime başladım. Aktif olarak Attentioner Dikkat Merkezi'nde çocuk ve ergenlerle çalışmaktayım. Eş zamanlı olarak ailelere ebeveyn danışmanlığı vermekteyim. Sosyal, duygusal ve davranışsal süreçlerin yanı sıra çeşitli bilişsel müdahale programlarıyla çocuklara ve ailelere destek vermekteyim.
Merhabalar, ben klinik psikolog Elif Nur Bekçi. Psikoloji lisansımı Haliç Üniversitesi'nde tamamladım ve akabinde yine aynı üniversitede klinik psikoloji yüksek lisansımı yaptım. Son iki yıldır Attentioner Dikkat Merkezi'nde çocuk, ergen ve aileleriyle çalışmalarımı yürütmekteyim. Deneyimsel oyun terapisti ve E M D R terapistiyim. Aynı zamanda da ailelerle aile danışmanlığı çalışmalarımı yürütmekteyim.
Merhabalar, ben psikolog Yeşim Karali. Nişantaşı Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. İki yıldır Attentioner Dikkat Merkezi'nde bilimsel danışmanımız Hülya Bingöl Çağlayan'la birlikte Attentioner uygulayıcı eğitimlerini yürütmekteyiz. Aynı zamanda çocuk merkezli oyun terapisi ve dikkat terapisi uygulayıcısıyım.